Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben diş hekimi Sadullah Daştan. Bugün sizlere diş eti hastalıkları ve tedavi yaklaşımları hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Diş eti hastalıkları kişilerin ağız bakımını doğru şekilde sağlayamaması ve ağız bakımını ötelemesinden dolayı ortaya çıkıyor. Gün içerisinde tükettiğimiz besinler ağız içerisinde bulunan diş ve diş eti arasındaki serbest diş etinde birikmeye sebep oluyor. İlk evrede yumuşak şekilde olan diş taşı tükürükle birlikte kalsifiye olup sertleştikçe dişler arasında birikmeye sebep oluyor. altı ayda düzenli kontrol ve tedaviler yapılmazsa ve diş hekimleri tarafından ilgili bölgedeki plaklar uzaklaştırılmazsa bu sefer orada oluşan bakteri yoğunluğu çoğalıyor ve önce diş etinde sonrasında kemikte yıkım meydana geliyor. Oluşan diş eti hastalığıyla birlikte hastalarımızın önce diş eti renkleri değişiyor. Normalde gül kurusu renginde olması gereken diş eti zamanla koyu renkte kan kırmızısı rengine kadar gidebiliyor. Peki diş eti hastalıklarının belirtileri neler? İlk evrede kişilerin ağız içerisinde bir kan kokusu hissetmesi, dişlerini fırçalarken kanamanın gözle görülmesi, ağız içerisinde bulunan fırçalamaya rağmen geçmeyen ağız kokuları, diş eti hastalıkları ileri evrede ise bu sefer kişiler ısırma, koparma ve çiğneme hareketleri yaparken dişleri sallanır. Peki bu ve bu gibi durumlarda diş eti hastalıkları nasıl tedavi edilir? Hastalar diş hekimine gittiğinde öncelikle ağız içi muayenesi yapılır. Yapılan muayene sonrasında diş eti hastalıklarının kaynağı ortaya çıkar. Eğer diş eti hastalığı ağızda bulunan basit plaktan kaynaklıysa diş hekimi tarafından ağız içerisinde bulunan diş taşı uzaklaştırılır ve hastaya doğru şekilde diş fırçalama gösterilir. Kişiler ilk evre olan basit tedavisini yani diş taşı temizliğini ötelerse ilerleyen evrede küretaj işlemi yapılması gerekebilir. KÜRTAJ işlemi ise aslında derin diş taşı temizliği işlemidir. KÜRTAJ işleminde dişin ağız içerisinde bulunan alanı değil bu sefer dişin diş eti alanında bulunan yüzeyi temizleniyor. Hastalar bu tedaviyi ötelerse diş kaybı yaşanmaması için bu sefer flap operasyonu yapılıyor. Flap operasyonunda ise diş eti kemikten uzaklaştırılıyor ve dişin tüm yüzeyi ve kemiğin tüm yüzeyi bakteri plağından uzaklaştırılıyor. Sonrasında diş eti tekrar aynı olması gereken seviyede dikiliyor ve hastalarımıza tekrar bir ağız hijyeni eğitimi veriliyor. Unutmayalım ki diş fırçalama çocuk yaştan itibaren öğrenilmesi gereken bir alışkanlıktır. Doğru şekilde dişlerimizi fırçalayalım ve ağız içerisinde bulunan dişlerimizi ömür boyu kullanabilelim. Hepinize sağlıklı günler, mutlu gülüşler dilerim.